Sweet Tuti zamanı. Alfabe. Alfabe. Ha. A. Uçurtma, uçak, uğur böceği. Hepsi U harfiyle başlıyor. Uğur böceği kırmızı renkte olur. Üstünde siyah benekleri vardır. Uç uç böceği, annen sana terlik papuç alacak diye de şarkı söylenir. <laughs> Uçurtma. Uçurtma rüzgarlı havalarda çok eğlencelidir. Onu bırakırız rüzgara doğru, yukarı doğru havalanır. Uçak. Onlarla bir yerden bir yere gideriz kolayca. Havada süzülürler, bizi bir noktadan diğerine götürürler. Ha. A. Üçgen, üzüm, ütü. Hepsi Ü harfiyle başlıyor. Üzüm. Hmm, çok lezzetlidir. Tane tane hepsi yenilir. Ütü. Karışmış elbiselerimizi ütüleriz. Üçgen. Matematikte bir geometri şeklidir. Üç kenarı vardır. Bu yüzden adı da üçgendir. Ü harfi.